Hayattayken kendisine e, hac farz olmuş birine e, zaten kendisi hayattayken bu vazifesini idrak etmesi gerekiyordu. Ya da varislerinin e, varislerine vasiyet edip bana, bana hac farz olmuştu ama nasip olan, olmadı, gidememiştim, benim adıma hac edin diye vasiyette bulunması gerekir.
Evet.
Böyle bir vasiyet olsun ya da olmasın veya böyle bir kardeşimize hac farz olsun ya da olmasın, hiç fark etmiyor. Varisleri, yani evladı, oğlu, kızı veya onlar adına işte belki damatları, her neyse e, torunları olabilir. E, vefat eden kişi adına hac yapabilir. İnşallah o yapılan haccın sevabı da vefat eden kişiye e, ulaşacaktır. Ümidimiz o doğrultuda. E, çünkü Efendimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat eden annesinin yerine hac etmesini söylüyor bir sahabi Efendimiz'e. E, dolayısıyla bu bizim için bir delildir. Yapılabilir. E, burada dediğimiz gibi e, samimiyet, ihlas bunlar önemli. E, Allah rızası için ben babamın bu gayretini görüyordum, biliyordum ama bir türlü fırsatı olmamıştı. Onun adına bir hac edeyim. Çok güzeldir. Elbette yapılan haccın sevabından o da nasiptar olacaktır.
Evet.
Ama bazen şöyle de olabiliyor. E, bunu duyabiliyor muyuz? Oktay Bey, ne yazık ki duyuyoruz. Yani ne diye gidiyorsunuz hacca, umreye, Araplara para mı yedireceksiniz diyenler de var.
Var hocam, evet.
Belki ömrünün sonuna kadar bu inançta olan pek çok kişi de var. Şimdi bu böyle bir babanın evladı istediği kadar hacca gitsin, istediği kadar umreye gitsin babasının adına. Çok bir şey değişmeyecektir. Yapmak istiyorsa yapar, ayrı mesele. Ama babası bundan ne kadar nasiptar olur. O yüzden yaşayan kişinin niyeti, arzusu, iştiyakı da bizim için çok önemli. Ama varisler ölmüşleri adına kısaca cevap veren tekrar hac yapabilir.
Evet.